Merhaba arkadaşlar, bugün Stickman Party oynuyoruz. Bu oyunu ailenizle oynayabilirsiniz. İnternetsiz bir şekilde. Nasıl? Böyle siz böyle şurada bir tane mouse olacak. Şurada da olacak. Burada ailenizle şampiyonluk, birlik. 9x olsun. Bundan olsun, bundan olsun. Bundan, bundan. Tamam. Gel lan buraya. Tavuk. Ya tavuklar niye hep benden kaçıyor? Ya nasıl? Alabiliyor mu sizde? Sonuncu oldum. Hayır. Bunu sevmedim ya. Bana gelme. Bana gelme. Ben de seninkini aldım. İso kazandı. Yay. 5 oldu adam. Beni sal. <laughs> Allah. Sal beni, sal. Ver çabuk. Yay. Allah bebelak. Bebelak. Tıttırı tıttı tıttırı tıttı.
Bebelak. Ya sarı 7 oldu ya. Bu ne lan? Hop. Dur, canım azaldı. Çok azaldı. Abi bana bulaşma. Abi çok az canım. Yo, bayağı fazlaymış. Da orada onlar azıcık birbirini yesin. Mavinin canı çok az oğlum. Dur bir kaçak. Ku. Kurtuldular ya. Kaç kaç kaç. Tamam. Yay. 9 7 8 bir tane aldı. Ya bundan bayağı seçmiştim, doğru. Beni sal. Beni sal. Beni sal. Sal beni. Sal beni. Sal. Allah sal lan beni. Sarayı öldüreceğim oğlum. Aklıma koydum da canım azaldı. Ya bana niye geliyorsun? Bana gelme, birbirinizle dövüşün. Bak bana gelene saplarım bu kılıcı. Hop. Yine maviyle baş başayız. Öleceğim. Of, son anda. 12 6 4. Kırmızı timden bitti zaten. 10. Ya yine mi bu ya, neyse. Hop. Anda. Dur şunu alak bir. Hop. Çok az canım gitti benim. Dur ben şöyle gideyim. Allah. Dur kaç. Kaç. Pu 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 pu. Dur. İkimizin de canı az.
Öldü. Sarı sonuncu oldu. Hop. Yay. Mavi ikinci oldu ya. Yine oldu, ne oldu? Abi ben niye ağzımda bunlarda? Hayır, çabuktu. Çabuk çabuk iyileş. Çabuk. Çabuk. Kalksana. Ben de ikinci olmuşum. İyi, ben yine de önde. Ve sevinmek. Bu ne lan? Ben neredeyim? Buyum, doğru. Dur. Bu. Nasıl da yolladı? Al. Ben oradan gideceğim. Gel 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 gel. Ya ben düştüm ya. Bu. Bu yapamayacağız seni. Allah. Sonuncu olacağız. Allah çok kötü. Sonuncuyum.
Abi seçtiğim haritaya tüküreyim ya. Geçemezsin. İznim yok. Geçemezsin. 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 Git lan aşağı. Git lan aşağı. Ben... Abi çok kötü ya. Sonuncu oldum. Düş. <laughs> Şurada da düşürürsem o kadar iyi olur ki. <laughs> Of, çok güzel yaptım. <laughs> Hayır. Bu zordu ya. Ben bunu seçmeseydim keşke. Bunlar bot olduğu için zorlanmadım. Ama yine de kazandım. Dur, özelleştir doğru. Öf, üçlü şeyim varmış. Şapka da alabiliriz. Etkiler. Tamam. Gördüğünüz gibi terlikte kim var ha? Burada arkadaşlar işte size yakın daha çok puan alan kişilerin puanlarını da görebiliyorsunuz. Evet, güzeldi. Hoşuma giden bir oyundu. Devamını istiyorsanız abone, like atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.